Evet değerli arkadaşlar, rakamla ilgili bir diğer örnek tipimiz de şu. Demin kaç rakam kullanmıştır diyorduk. Şimdi şu rakam şu kadar kez kullanılmışsa diyor. Bakın şunu unutmayın. Önce sayacağız ama siz şunu unutmayın. Her yüzlükte mesela 1.99'da her rakam 20 kez kullanılır. Nasıl mı? Gelin sayalım. Parmaklarımızı Rabbim bunun içinde yaratmış. Saymak için. Kaç rakamını kullanacağım? 5. O zaman yapalım. 5, 15, 25, 35, 45. Dikkat edin, 50'li kümeleri atlayacağım. 65, 75, 85, 95. Kaç kez kullandım? 9 kez. Dışarıda 9 kez kullanıyorum. Şimdi 50 kendi sayı kümesi değil mi? Yazıyorum bakın. 50'li sayı kümeleri de bu. Hepsinde 5 rakamı kullanıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 55'teki diğer 5'te de 11 kez kullanmıştır. Toplam 20 kez. İş aslında bu kadar basit. Mesela 5 değil de 3'ü sayalım. 3, 13, 23, 43, 53, 63, 73, 83, 93. Kaç kez? 9 kez. Aynı şey hepsine 30 yazarsam doğru mu? Bu sefer de 33 ile kaç kez olacak gene? 11 kez. Dolayısıyla toplam kaç kez? 20 kez. O yüzden bunu kafana şöyle yaz. Her rakam 0 hariç. Her yüzlükte, yani 1.99 da bir yüzlüktür. 1.99 arasında tam tamına 20 kez kullanılır. O zaman benim bu bağlamda işim ne yaptı? Kolayladı. Niye? Çünkü ben artık şunu biliyorum. Diyorum ki 20 kez kullanılıyormuş zaten. O zaman dedim ki 20 kez kullanılıyorsa 23'ü arıyorsam geriye kaldı 3 kez. Buraya kadar 20. Şimdi 95'ten bir sonraki beşlik nerede denk gelir? 105'te. Niye? Yüzlü kümelerde ilk 5'e 105'te rastlarım. O da kaç etti? 21. 115 22. 125 23. Kaç kez kullanmam lazımdı? 23 kere kullandım mı? Evet. O zaman 125 kitap en az kaç sayfa derse cevabın olacak. Ama kitabın neyin sormuş bana? En çok kaç sayfa oldu? Bakın şimdi. 125'ten yazmaya devam ediyorum. 126'da 5 var mı? Yok. O zaman hala devam edebilir. İşte 127'de yok. 128, 129, 130, 131, 31'i gördük, hemen hatayı yapıştıralım. 132, 133, 134, 135. Bak. Şimdi 135'i alırsan 23 olur 24 kez, çünkü burada 5 var. Ama bakın bu aralıkta hiç 5 yok. Dolayısıyla ben kitabı 134 sayfa seçsem de kaç kez 5 kullanmış olacağım? 23 kez. Dolayısıyla kitap en az derse bulduğun, direkt ilk bulduğun doğru cevap. Eğer kitap en çok derse bir sonraki 5'e kadar gideceksin. Bir sonraki 5 nerede zaten? 135'te. 135'i alamayacağıma göre hemen öncesindeki 134'ü alıyorum ve diyorum ki kitap en çok 134 sayfadır. Yani yapmamız gereken şey bu. Bir, unutmayacaksın. Her yüzlükte kaç kez? 20 kez. 20 kezden sonra da ne yapacaksın? Kaç tane var? 3. 3 tane sayacaksın. Öteleyeceksin. Bulduğun 23. kitabın en az kaç sayfa olduğunu söyleyecek. Bir sonraki 5'liğe kadar gideceksin. Onu alamayacağın için onun hemen bir eksiği de kitabın en çok kaç sayfa olduğunu sana ne yapacaktır? Söyleyecektir.